Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu sekizinci sınıf Arapça ders kitabı yüz kırk yedinci sayfa altmış dördüncü dinleme. İsnen. İstemi' ilel cümel ve a'idha thumma teemmel me'aniyeha müsteinen bis suver. Cümleleri dinle ve onları tekrar et. Sonra resimlerden yararlanarak anlamlarını incele. Değerli öğrencilerim, ifadeleri okuyacağım, cümleleri okuyacağım, kelime ve cümle anlam vereceğim inşallah. La takdi vaktek bil a'mal el fariga. La takdi geçirme, harcama, vaktek vaktini, bil a'mal işlerle, el fariga boş. Vaktini boş işlerle geçirme. Eteallemu el is'afat el evveliye li hidme er riyada. Eteallemu öğreniyorum. El is'afat el evveliye ilk yardımı, li hidme hizmet için, er riyada spor. Spor hizmeti için ilk yardımı öğreniyorum. İntebih li gavaid er-riyada lenneha muhimme. İntebih dikkat et. Li gavaid kurallar, kurallara, er-riyada spor, sporun kurallarına, lenneha çünkü o, muhimme önemli. Sporun kurallarına dikkat et çünkü onlar önemlidir.
Er-riyada mufide li sıhha el insan. Er-riyada spor, mufide faydalı, li sıhha sağlık için, el insan insan. Spor insan sağlığı için faydalıdır. El'abu küra el kadem fi evgat el ferag. El'abu oynuyorum, oynarım. Küra el kadem ayak topu, futbol. Fi evgat vakitlerde, el ferag boş. Boş vakitlerde futbol oynarım. Et-tenafus beynel firak fil musabakat cemil. Et-tenafus yarışma, rekabet, beyne arasında, el firak takımlar, takımlar arasında, fil müsabakat yarışmalarda, cemil güzel. Musabakalardaki, yarışmalardaki takımlar arasındaki rekabet güzeldir. Musabakalardaki takımların arasındaki rekabet güzeldir. Eteavenu ma'a estigâi indeme el'abu küra es-selle. Eteavenu yardımlaşırım. Ma'a beraber, estigâi arkadaşlarımla, indeme el'abu oynadığımda, küra es-selle sepet topu, basketbol. Basketbol oynadığımda arkadaşlarımla yardımlaşırım.